Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili değerli izleyici konuklarımız. Biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevgi için, dostun evi gönüllerdir gönüller yapmaya geldik sevgili değerli izleyici konuklarımız. Bugün sizlerle beraber e football'la karşınızdayım sevgili değerli izleyici konuklarım. Elif eyledik ötürü, pazar eyledik ötürü, yaradılanı hoş gördük, yaralandan ötürü sevgili değerli izleyici konuklarım. Sevgili değerli izleyici konuklarımız, kesmeden başlayalım. Sev seni seveni hak ile yeksan ise sevmeseni sevmeyeni Mısır'a sultan ise dedikten sonra sevgili değerli izleyici konuklarımız, Unreal Engine ile oyun programlama uygulaması ile yapılan e, Konami'nin çıkarmış olduğu e football P E S iki bin yirmi üç Mobile oynuyoruz sizlerle beraber. Evet sevgili değerli izleyici konuklar, e,
Lambasını kapatayım da öyle başlayalım.
yüz sekiz bin G P'miz var. Etkinliklere gireceğiz. Evet sevgili değerli izleyici konuklar, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Onlar bizim için çok çok önemli diyorum sevgili değerli izleyici konuklar. Atlanta R G B, pardon Atlanta R B Trabzonspor'a karşı bakalım neler olacak. Trabzonspor'da, evet Trabzonspor'da Muhammed Salah, Karim Mbappe. Evet. Verdiğimiz pas Kimpembe, Juan Oblak, Mendy. Çok güzel. Brozovic, Bruno Fernandes. Topu kaptırdık. Çok güzel bir gol. X Simons attı golü. Kylian Mbappe, evet. Derken offside'a düştük. Geç geç hocam. Geç hocam.
Brozovic. Ya şu oyuncular Trabzonspor'da olsa ne güzel olur ya. Oblak. Kimpembe. Neymar Junior. X Simons. Ben oraya vermek istememiştim. İleri oynamak istemiştim ama olmadı. Olur böyle vakalar, hiç takma bu vakalar. Prata. Juan Prata. Guzan. Brozovic. Simons. Bruno Fernandes. Kylian Mbappe. Muhammed Salah. Çok güzel ve klas bir gol. Evet, evet, evet. Muhammed Salah'tan çok güzel bir asist ve Simons'tan yine bir deminki golünün benzeri bir gol geliyor. iki sıfır. Trabzonspor iki. Diğer takımın adı neydi ya? R B Atlas Spor. Öyle bir şeydi galiba. Atlanta Atlanta R B Spor sıfır. Evet sevgili değerli izleyici konuklar. Kimpembe. White, beyaz. Beyaz White. Gel bakalım. X Simons. Kimpembe. Değil, Mbappe. Pardon. Hoppala. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. üç sıfır. Muhammed Salah. Attırdım attırdım diyor. Bu sefer de attım diyor. İşte bu ayakla diyor Muhammed Salah. Çok güzel. Muhammed Salah coşturuyor adeta. Kimpembe. Aman Allah'ım, gol mü yiyeceğiz derken topu uzaklaştırıyoruz ve ikinci yarıya giriyoruz. Evet. İlk yarıyı kapattık. Hocam üç sıfır.
E football ilk videom bu arada sevgili değerli izleyici konuklar. Daha önce var mıydı bilmiyorum kanalda ama ee, ilk olması lazım diye biliyorum. Mbappe, Mbappe vuramadı ya. Nasıl? Aman Allah. Olsun be. Sağlık olsun. Neymar ne vurdun öyle ya? Neymar yapma, yakışmıyor sana be bire kurbanım. Mbappe sana da yakışmıyor böyle top kaptırmak. Sağlık olsun be hocam. Evet. Sevgili değerli izleyici konuklarımız, kaldığımız yerden maç devam ediyor. Ee, derken Kylian Mbappe evet aldı topu, aldı topu. Kylian Mbappe bu sefer gol olsun be. Hocam faul hocam.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Hocam yapma be. Offside verdi hocam. Olsun be, sağlık olsun. Hayırlısı olsun. Çok güzel ve klas ve şut ve gol Simons. Adamım benim. Atıyor, vuruyor, gol oluyor.
After sixty-eight minutes is number twenty-five. Substitution on the field.
Gol! Simons yine Simons'luğunu yapıyor. dört sıfır. Evet. Maçın tuzu biberi adamı oluyor. Kral bir oyuncu. beş sıfır.
Bruno Fernandes korner. Yani futbol kardeşliktir. Futbol paslaşmaktır. Futbol, futbol bir aşktır. Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah ile beyazın, mavi ile yeşilin, yeşil ile mavinin, bordo ile mavinin hikayesi. Trabzonspor'un hikayesi, Kayaspor'un hikayesi sevgili değerli izleyici konuklar. İlk Beşiktaş'ın renklerini mi söyledik? Yok, Beşiktaş'ı tuttuğumuzdan değil. Siyah ile beyazı ile Beşiktaş'ı karıştırmayalım. Muhammed Salah yapıyor. Bu sporu yapıyor hocam. Herkes sakin olsun, gol sevincini yaşasın diyor. Evet, işte gol. İşte ekranlara yansımış hali. İşte bu. İşte bum.
After eighty-five minutes is number two, Mohamed Salah.
Muhammed Salah. Hep birazdan.
Number thirty-six.
Maçın adamı da olabilir. Yani Simons ya da Muhammed Salah arasında kaldım ben açıkçası. Muhammed Salah biraz daha kendini göstermesi lazım. Nasıl mı? İşte böyle. Mbappe yapma bunları. Simons'ın maçın adamının olmasını istediğinden dolayı e, senin yüzünden Muhammed Salah maçın adamı olamayacak. Biz de Muhammed Salah'ın maçın adamı yaparız. Muhammed Salah at şuradan bir gol ne olur. Atamadı. altı sıfır. Atlanta'da bir olsaydı altmış bir Trabzon tersten şey yaparsa. Neyse, sağlık olsun. Oyuncularımız bu şekilde.
Bu oyunun menajerlik kısmı çıksa keşke. Çok güzel olur menajerlik oyunu çıksa. E futbol menajer çıksa keşke. Ha, gerek var mı? Gerek yok ama şöyle var. Kendi takımımızı kurabilsek. Ee, Kaya Spor mesela. Oyunda. Evet sevgili değerli izleyici konuklar, rakip aranıyor. Bağlantı kontrol ediyor. Takımın berabere veya geride olduğunu durumlarda ikinci yarı başlama vuruşundan sonra oyuncunun pas yetenekleri geliştirir. Sevgili değerli izleyici konuklar, ben de anlamadım. Yüklemedi. Biz en iyisi videomuzu burada noktalandıralım sevgili değerli izleyici konuklar. Bir kadromu göstereyim. Ondan sonra vedalaşalım. Sevgili değerli izleyici konuklar, kadromuz bu şekilde. Ivano Oblak, Kimpembe, White, Mendy, Brozovic, Bruno Fernandes, Neymar, Muhammed Salah. Kylian Mbappe. Simon. Sevgili değerli izleyici konuklar, ee, videomuz bu kadar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Yes! Yeni videomuza hoş geldin. Yok. Yes! Yeni videolarda görüşmek üzere. Selametle kalın. Allah'a emanet olun.